Küçük Zombi, bugün seninle birlikte The Flash şans blok vs Hayalet sürücü şans blok ile karşındayım. Hazır mısın bakalım kapışmaya?
Hazırım tabii ki de baba, hazırım. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Hedefimiz 1000 like.
Aynen öyle arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. O halde başlıyoruz. Ben The Flash şans bloğunu kırıyorum. Küçük zombi de hayalet sürücü. Başla oğlum. Aha! Devasa kılıç. Küçük zombi. Şimdi seni yok edeyim mi?
Hayır baba, hayır. Yok etme beni ne olur.
Tamam tamam. Şaka yaptım. Bak sana da sandık çıkmış. Sandığına bak bakalım. Ne var?
Babacığım burada önemsiz şeyler var.
Anladım oğlum. Abo! Sana elmas set mi çıkmış?
Evet baba. Elmas setin yarısı çıktı bana. O pastayı bana ver bana.
Al oğlum sana bir sürü pasta.
Yam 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 yam. Çok lezzetli baba.
Evet oğlum, harbiden de çok lezzetli. Hadi Flash. Yüzümü güldür diyecektim ki hiçbir şey vermedi. Aha! Emerald zırhı.
Al baba sana kurabiye bombası, iksir bombası.
Oğlum ne yapıyorsun? Şu anda kafam dönüyor. 180 derece dönüyorum şu an. Aha! Örümcek. Geberttim seni. Ama şu anda zehirlendim.
Babacığım beni durduramayacaksın.
Oğlum. <laughs> Şu anda zehirlendim. Aman yarabbi. Şunları atmam lazım. Güzel. Zehir etkisi geçmiş durumda. Şu pastaları bir atayım da. Tamamdır. Envanterimde yer olsun.
Babacığım bak bana da kılıç çıktı. Yok edeyim mi seni şimdi?
Oğlum git buradan. Ben seni yok ederim yoksa.
<laughs> Tamam baba tamam. Bir daha saldırmam söz.
Güzel oğlum. Hadi şans bloklarını kır.
Baba, baba kurtar beni.
Oğlum sandığın üstünden zıpla. Zaten kurtulursun. Güzel. Allah, aşağı düştüm. Küçük zombi. Kurtar beni.
Babacığım ben seni nasıl kurtarayım? Artık ben iskelet oldum, iskelet.
Oğlum, kurtarman gerek. Burada kaldım.
Tamam baba, bekle seni kurtarıyorum.
Sağ ol oğlum kurtardığın için. Bir an olsun kurtarmayacağını düşünmüştüm.
Sen nasıl öyle bir şey düşünüyorsun baba? Bak elimdeki kılıcı öldüreyim seni.
<laughs> Tamam tamam, şaka yaptım oğlum. Şakaydı hepsi. Aha, Lucky Sword. %100 şanslı iksir. Büyü kitabı. Tavşan. Boş. At. Ve tecrübe iksiri. Güzel, güzel, güzel.
Babacığım flash şans bloğunu ben kıyayım mı?
Oğlum, sen kırdın da. Bu ne böyle? Demir kulesi çıktı.
Baba kaç. Bu çok korkutucu.
Oğlum ne korkutucusu canım. Hiç de korkutucu değil. Güzel bir şey. Sana da zaten rengarenk kule çıktı. Bana da şapka çıktı.
Arkadaşlar sizler de babamı durdurabilmem için lütfen şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Lütfen like atın, abone olun, bildirimleri açın. Babamı durdurabilmem için yapın bunları. Lütfen.
Arkadaşlar lütfen bana da destek olun. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Küçük zombiyi durdurabilmem için yapın bunları.
Babacığım sen beni durduramayacaksın, anladın mı?
Anladım da oğlum, slime seni gebertti. Hepinizi durduracağım. Oo!
Sen kimsin de kimi durduruyorsun? Geber bakayım. Baba vurmasana bana.
Yanlışlıkla oldu oğlum. Özür dilerim. Aha. Bu ne böyle? Lucky şapkası. Kötü. Aha da bir tane daha zırh.
Ana! Bu ne böyle? Hiç yakışmadı. Resmen şu anda kız oldum ve görünmezim artık.
Babacım sen artık görünmezsin. Öl bakayım şimdi.
Oğlum yapmasana Allah! <laughs> Aşağı düştüm. Ulan slime'lar. Gebertmez miyim ben şimdi sizi?
Gitsene zombi baba buradan. Gitsene, işine gücüne bak.
Tamam çocuklar, sakin olun.
Baba elimden tut, elimden.
Oğlum yetişemiyorum ki. Aa! Hah, sonunda tuttun oğlum. Valla bir an olsun tutmayacağını düşündüm. Ama sen öyle bir şey yapmadın.
Babacım bir daha öyle düşünme. Bak ben domuz sürücüsü çıkarttım.
Çocuklar, öldürmesenize beni, domuzlarımı ellemeyin. Ben köylüyüm. Yapmasınız oğlum ana, öldük lan, ölüyoruz lan.
Baba ne oldu bu ne böyle?
Bilmiyorum ki oğlum. Aşağıya düştü işte. Ahanda kuyu. Lütfen güzel bir şey. Yes be. Zengin oldum artık.
Baba, baba dev zombi çıkarttın.
Evet oğlum. Dev zombi. Nasılsın?
İyiyim çocuklar. Vurmasaydınız daha iyi olacaktım. Ya yok ederim sizi.
Baba ne diyor bu, ne diyor?
Bir şey demiyor oğlum. Sen şans bloğunu kır. Elleşme ona.
Ellemeyin beni. Ben sizi korurum.
Ne güzel.
Baba domuz sürücüsü köylü çıktı.
Çocuğum, ellemesene, domuzlarımı öldürmesene. Ana yapmasana oğlum la, kurtlar gidin la gidin başımdan ana, yok oluyorum la.
Baba <laughs> bu domuz sürücüsü köylü bana zarar vermeye çalıştı.
Anladım oğlum. Anladım. Bu ne böyle? Hiçbir şey. Altın bloğu.
Baba yok oldum ben. <laughs>
Üzülme oğlum, üzülme. Hızlıca gel buraya. Hadi be, güzel bir şey. Allah'ım ya Rabbim, hep de kötü şeyler çıktı.
Hepinizi durduracağım. Ben iskelet atçısıyım, iskelet atçısı.
Baba nasıl durduracağız bunu?
Oğlum durduramayacağız. Çünkü bu uçuyor. Ulan gel buraya. Aha. Ölüyor mu? Yok.
Baba öldürüyorum onu, öldürüyorum.
Beni asla öldüremezsiniz.
Yok edeceğim sizi.
Aferin oğlum. Ona tek attım. Biz kazandık. Aşağı in oğlum.
Tamam baba. Geldim geldim. Kaç baba kaç.
Kaçıyorum oğlum. Görüşürüz dev zombi. Görüşürüz. Görüşürüz domuz köylüsü.
Görüşürüz çocuklar. Ya domuzlar ileriye.
Kaç oğlum kaç. Burası ana baba günü oldu iyice. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bye bye.
Bye bye.